Günlük hayatta. Buna göre örnekler verelim. Bunu nasıl başlayalım? Heh, kazanımımız öncelikle dairenin ve daire diliminin alanını hesaplar. Merkez açı ile daire diliminin alanını ilişkilendirir, oranından yararlanmaya yönelik çalışmalara yer verilir. Şimdi burada şöyle bir durum da var. Yani ilerleyen zamanda daha anlatacağız da şimdiden hemen birer beyin altyapısı olsun, bizim için beyin fırtınası olsun. Mesela işte ilerleyen zamanda tam daire için bir alan hesabı yapacağız. Ondan sonra yarım daire için alan hesabı yapacağız. İşte çeyrek daire için alan hesabı yapacağız. Bu durumda ne diyeceğiz? İşte bu bir tam, bu bir bölü ikisi, bu dörtte biri. İşte sonra diyeceğiz ki bu üç yüz altmış derece, işte bu yüz seksen derece, bu doksan derece. Buna göre hesaplamalar yapacağız. Burada yani demek istediğim şunu zihnimize oturtalım, o şekilde devam edelim. Çember, içi boş, alanı hesaplanmayan bir cisim, bir şekil bizim için geometrik şekil. Daire ise içi dolu, bizim için alan hesaplayabileceğimiz bir geometrik şekil. Şimdi devam edelim. Öncelikle dedik ya, dairenin ülkemizde ya da işte günlük hayatta nerede kullanıyoruz diye düşünelim. Mesela hepimiz biliyoruz değil mi? Sokaklarda gittiğimiz kanalizasyon bu şeyler var, kapakları var. Onun hakkında bir araştırma. Ülkemizde kanalizasyon kapakları neredeyse tümü daire şeklindedir. Bunun en önemli nedeni bu kapakların herhangi bir sebeple açıldığında rögara düşme olasılıklarının olmayışıdır. Şimdi gençler, yuvarlak olduğu için yani aslında diyorum ya, matematik günlük hayata indirgemeliyiz. Burada ben tamamen size onu anlatmaya çalışıyorum. Yani eğer e, bunu tam olarak zihnimize oturtabilirsek daha her şey anlaşılır. Şimdi eğer o rogar, rogar kapaklara dikdörtgen olursa içine düşme olasılığı olabilir. Çünkü köşegenleri var değil mi? Ama dairede bir köşegen kavramı olmadığı için içine düşmez. Şöyle döner en fazla değil mi? Ve şimdi şöyle düşünün. Hatta ilerleyen zamanda onunla ilgili güzel bir soru hazırladım. İyicene zihninize oturur. Şimdi mesela diyelim gene matematik günlük hayatta kullanılır. Ekonomik anlamda. Şöyle mesela eğer rögar kapağı dikdörtgen olursa şu kadar alan harcayacak değil mi? Oysa ki bak şöyle şu alanlara tam sıfır geçtiğimi düşünün. Bakın şöyle değil mi? Şöyle olduğunu düşünün. Eğer böyle bir rögar kapağı olursa bakın şuradaki alanlardan da tasarruf etmiş olur. Yani burada demek istediğimiz aslında daire gibi bir geometrik cismin matematikteki günlük hayatta olan etkisi. Şimdi devam edelim. Mesela işte az önceki şekilde anlattığımız gibi işte dikdörtgen olursa köşelerden daha fazla bizim e, o cismi kullanmamız gerekiyor. İşte bir insanın içine girebileceği bir genişlikte olan en uygun ve en ekonomik rögar kapakları daire şeklinde üretilmiş olanlardır. Bu da dairenin günlük hayatımızda olan etkisini gösteriyor. Matematiksel olarak günlük hayata indirgemeliyiz. Şimdi az önce örnekler verdim ya size, günlük hayatta işte tam, yarım, çeyrek bunlara örnek veriyoruz. Bu da aynı şekilde İşte bir portakal, tam bir portakal. İşte yarım portakal, tamam mı? Sonra çeyrek portakal. Aslında bunu yine aynı şekilde. Tam daire, yarım daire, çeyrek daire. Ya da işte şöyle dersin. üç yüz altmış derecesi taranmış daire, yüz seksen derecesi taranmış daire, doksan derecesi taranmış daire. Yani gene ilerleyen zamanda anlatacağız da. Mesela işte dairenin alanı neydi? Bilen var mı? Yok. Hani formülü var ya.
Evet.
Neyse hemen anlatalım ona da. İşte dairenin alanını mesela biraz sonra anlatacağız. Pi r kareden hesaplıyoruz. Onun ispatını da geçeceğiz.
Şeyin alanı şey.
Pi çarpı r karesi mi?
He, pi çarpı r'nin karesinden hesaplıyoruz. Orada mesela aslında pi çarpı r karenin yanında bir şeyler daha var. Ne var? İşte eğer tamsa üç yüz altmış bölü üç yüz altmış yani bir. Hepsini alıyoruz. Ama eğer yarısıysa yarısını alıyoruz. Bir dörtte birini alıyoruz. Şu an tamamen istiyorum ki beyninizde biraz bir fırtına oluşsun ama geleceğiz konuya. İşte bir portakalın kesitini oluşturan her bir dilimin alanı nasıl hesaplarız? Bunlara geliyoruz. Şimdi gelelim bizim için önemli olan kısma. Dairenin alanı formülü. Dediğimiz gibi gençler bakın şu siyah alan sadece olsaydı buna biz ne diyecektik? İçindeki mavi olmasaydı çember diyecektik.
Çember.
Çünkü boş. İçinde mavi bir alan olduğu için bu bir daire oluyor. Daire olduğu için de dairenin alanını hesaplayabiliriz değil mi? Bu durumda dairenin alanını hesaplamak için pi r kare formülünü kullanıyoruz. O merkezi, şu merkeze O diyoruz. Merkez ne demek?
Hocam basılı tutun.
Hocam.
Hocam basılı tutun geri.
Tamam tamam, gitmiyor.
Geri aynı yere geri geliyor.
Geri gelmiyor mu?
Geri gelmiyor.
Geliyor.
Önceki sayfa direkt.
Dur.
Dibine basma.
Açıklama.
Şöyle.
Elinizi çekmiş. Slaytı baştan alın.
Hocam slayttan çıkalım. Sonra aynı kaldığımız yere gelelim.
Tamam ha geldim.
İki kadar.
Tamam şöyle yapalım ya, böyle daha iyi.
Tekrardan mı?
Tamam yok, slide başlatmayalım, böyle yapalım. Şimdi gençler bir dairenin alanını bulabilmek için dedik ya, işte şuraya o merkezi diyoruz. O merkez neydi? Şunu tam olarak silelim. Şöyle. Şimdi gençler şurası benim için O merkezi olsun, tamam mı? Merkez dediğimiz kavram yarıçapla bağlantılı olan bir kavram. Yarıçap ne demek? Buradaki noktadan, yani bu merkez dediğimiz noktadan köşedeki noktalara çekilen herhangi bir uzaklık benim için yarıçap. Şimdi zaten buralar da nokta değil mi? Hani dedik ya çember noktalar kümesinden oluşan bir yapı değil mi? Gençler biraz tepki verin ya.
Hocam evet öyle.
Evet. Evet hocam.
Şimdi iki nokta arasında ben ne diyorum peki? Doğru parçası diyorum değil mi?
Doğru parçası.
Heh.
Niye tepki vermiyorsun oğlum?
Şimdi yarıçap benim için vallahi billahi uyuyor musun ne?
Hocam ne kadar?
Sinirlendirmeyin hocam.
Hocam Güzel anlatıyorsun.
Hocam arkadaşlar.
Hocam ikinci hocam.
Evet gençler.
Hocam.
Üçüncü hocam.
Bir.
Hocam sen Başa
Dışarıda bekle. Şimdi gençler, çember, çember ne dedik? Benim için noktalar kümesinden oluşuyor değil mi? Ben dairemin ortasına bir nokta çekiyorum ve bu noktaya ben diyorum ki merkez. Bu noktayı benim için özel kılan ne? Çemberdeki herhangi bir nokta arasında çektiğimde her zaman eşit uzaklık oluşturuyor. Az önce Halil hocamız da anlattı ya, Sümeyye hocamız da anlattı ya. Yani gençler bakın burada, tamam mı? Şurada, şurada herhangi bir nokta da birbirine eşit. Bunlar birer yarıçap. Değil mi? İşte bu yarıçap alanı hesaplamamız için bize yardımcı olan etken. Ne oldu?
Kalem var.
Ha, tamam. Şimdi dairenin alanını da şöyle bir formülden hesaplıyoruz. Pi r kare diye. Zaten pi'yi nereden hesaplıyorduk gençler?
Evet.
üç, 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 üç virgül on dört yirmi iki bölü bir.
Pi'yi üçten hesaplıyoruz da. Yani bakın gençler şöyle düşünün. Neden pi var? Hani önce bir yüzey alanından hesaplıyoruz değil mi? Hani yüzey alanı için neyi kullanıyoruz? Yüzey alan formülü neydi?
E, Pi çarpı R çarpı iki.
Alanın mı?
Heh. Yani gene yüzey alanda da pi kullanıyoruz. Çünkü bu hani şey değil ya gençler, bu yuvarlak ya. Bu yuvarlak tarzı alanları pi ile hesaplıyoruz. Burada da alan hesabı için de pi r kare hesabı gerekiyor. Onun ispatına da gerek yok.
Başka kalem olan var mı? Samet, farklı bir kalem kullan istiyorsan görünmüyor.
Şimdi, şimdi güzel bir örneğe geliyoruz. Herkes bir defterini açsın bakalım.
Başka kalem.
Çabuk.
Hocam ceza alıyor mu?
Gözükmüyor.
Samet görünmüyor. Başka bir kalem.
Ha tamam.
Verebilirsin hocam.
Evet gençler, herkes defterini açtı mı?
Hocam kırmızı yok. Hayır. Farklı
Kızlar. Şimdi ben kendime yine bir daire çiziyorum. O M, M merkezli olsun. Şuradan şuraya R.
Hocam merkezde ismi fark eder mi? Değişebilir mi?
A.
Hiç fark etmez gençler. Her şey benim verdiğim kızlar.
B.
Her şey benim verdiğim değere göre değişir. Şimdi M merkezli dairenin alanı yetmiş beş santimetre kareymiş. Değil mi? Sorumuz bu. İse çap uzunluğu kaç sant kaç santimetredir? Yani burada demek istediğim bu soruda aslında farklı olan ne biliyor musunuz? Her zaman size R'yi verir, alanı istemez. Tamam, Pi üç alalım diyor. Pi üç alalım. Pi üç alalım. Önce bana soruda ne vermiş onu hesaplıyorum değil mi? Soruda ne vermiş bana? Alan yetmiş beş. Soruda şu verilmiş. Alan yetmiş beş santimetre kare. Pi'yi üç alıyorum. R'yi ise bilmiyorum.
Hocam ben çap bence on.
Bana, bana da sorulan R. O zaman hemen yazalım. Alan için hangi formülü kullanıyorum?
Pi R Pi R kare.
Pi, pi r kare değil mi? Eşittir alan. Alan kaç?
yetmiş beş.
yetmiş beş.
Yani şöyle yapalım. Şöyle alan diyelim. Şimdi hepsini yerine koyalım. Alan ne kadardı?
yetmiş beş.
yetmiş beş santim. Yazalım. Pi'yi kaç aldık?
Pi üç. üç.
üç. Pi de çarpı r kare.
Orası yirmi beş olması lazım.
Peki r'yi bulabilmek için ne deriz? üçe böl bir, üçe böl yirmi beş.
Beş.
Heh. R kare o zaman ne oldu? yirmi beş. R eşittir beş.
beş kere beş yirmi beş.
Bu sorumuzun cevabı da beş. Ha bize ne demiş? Şöyle bir şey demiş.
Çapı istemiş.
Çap uzunluğu. Bakın en önemli sorulardan biri gençler.
İki katı.
Bazen size yarıçapı verdirtecek şekilde soruyu sorar ama çapı ister. Bu durumda da çok dikkat etmeniz gerekiyor.
İkidir çapı.
Çap nedir?
İki tane yarıçap.
Çap iki tane yarıçapın birleşimi. Hani dedik ya, buradan nereye çekersem çekeyim uzaklık aynı. Madem buradan buraya çektiğim uzaklık aynıysa buradan buraya çektiğim uzaklık da aynı. O zaman bu bir çap oluyor. O zaman çap nedir? iki R'dir. iki R ne oldu? iki çarpı beşten on. Cevabımız on. Evet, şimdi tam o rögar kapağıyla ilgili bir soru anlatmıştım ya size. Hani neden ekonomik anlamda daha bizim için uygun oldu. Tam bununla ilgili bir soru. Şimdi bu soruda geçmeden önce biraz düşünelim. Mesela neden geometrik cisimleri bir cismin içine koyuyoruz? Bunu da düşünebiliriz gençler.
Nasıl?
Bakın hani dedim ya, mesela neden kare değil de dikdörtgen değil de yuvarlak kullanıyoruz? Çünkü alandan tasarruf alandan tasarruf etmek için değil mi?
Ekonomik olması için ve dışarıya
Ha. Şimdi bu soruda da ona benzer bir soru. Emine diye bir arkadaşımız var. Yeşil kartondan çevre uzunluğu otuz iki santim olan yandaki kareyi ve mavi kartondan yarıçapı uzunluğu dört santim olan daireyi kesti. Şimdi önce buradan otuz iki santim çevresi olan bir kare kesiyor. Burada da yarıçapı dört santim olan bir daire kesiyor. Şimdi tam o önce bunların çizeyim bir hesaplayayım bu çevreler ne kadar. Şöyle. Şurası dört santim. Şimdi ben buradaki her uzunluğa A dersem gençler, karenin alanı, karenin e, çevresi ne olur?
dört A.
dört A.
dört A değil mi? dört A kaçmış?
Ee,
otuz iki.
dört A otuz ikiymiş.
karenin alanı otuz iki.
O zaman tek bir uzunluğu kaçmış?
sekiz.
O zaman her bir uzunluk şurası sekiz. Şimdi gelelim. Emine mavi daireyi, bak mavi daireyi bunu alacak, şöyle düşünün. Şunu alacak, şuranın içine yerleştirecek değil mi? Mavi daireyi dışarıya taşmayacak şekilde yeşil karenin üzerine yapıştırıyor. Son durumda karenin dairenin dışındaki alanı kaç santimetre karedir? P'yi üçe aldım. Şimdi soruyu anladınız mı? Tövbe, hiçbiriniz anlamadım.
Ben anlamadım.
Ben Hadi yok.
Şeyden anlamış. Şöyle. <laughs> Bakın gençler, soru şu.
Hocam aklımızı okuyorsun.
Şimdi çok dikkat edin. Hatta dur farklı kalemle çizelim. Bu kalem de tam görünmüyor.
Hocam diğer soruya kalır.
Hocam diğer soru. Hocam.
Kalemini sildim.
Geliyor.
Şöyle.
Resmen
Heh. Gençler. Görüyor musunuz burayı?
Ben yuvarlak daha çok
Şimdi herkes buraya iyi odaklansın. Birinizi kaldırıp soruda ne anladığımı soracağım.
Benim.
Herkes tahtaya çok iyi baksın. Yavrum sen de kaldır hadi. Şimdi anlat bakalım bize, kalk ayağa. Kalk kalk.
Siz anlatın sonra biz anlatırız.
Şimdi gençler, demek istediğim şu. Şunu bir siyahla çizdiğimi bir daire olarak kabul ediyoruz değil mi? Bir yuvarlak, bir daire.
Evet hocam.
Şimdi buralar sekiz santim değil mi?
Evet.
Kendi içerisinde de şu doğru parçası değil mi? dört santimdi.
Evet.
Şimdi bu doğru parçasını bunun içine oturttuğum zaman şu üst uzunluk tam sekiz oluyor. Yani tam oturuyor. Şu köşeler tam sıfır oluyor. Şşt, ne yapıyorsunuz? Tamam. Şimdi bu köşe de sekiz santim değil mi?
Evet.
Heh. Bu köşeyi de bu şekil getirdiğim zaman şöyle düşün. Şuralar da dört santim ya.
Evet.
Heh. Burada sıfır oluyor. Yani şuralarda da hiç boşluk yok. Yani aslında sorunun bize dediğine uyduk mu? Soruda ne diyor? Diyor ki dışarıya taşmayacak şekilde yeşil kar, yeşil karenin üzerine yapıştırıyor. Dışarıya taşmayacak şekilde yeşil karenin üzerine yapıştırıyor. Ama şuralar ne oldu şu anda? Boş kaldı değil mi?
Boş kaldı.
Heh. Peki bize nereye sormuş sorularda?
Orayı.
Heh.
Boş kalan yerleri.
Bize ne demiş biliyor musun? Emine mavi dış, Emine mavi daireyi dışarıya taşmayacak şekilde yeşil karenin üzerine yapıştırıyor. Son durumda karenin daire dışındaki alanı kaç santimetre karedir? Yani burada ne yapacağız biliyor musunuz gençler? Önceliğimiz şu. Eğer ben bu alanları istiyorsam önce neyi bulacağım?
Önce daireni alalım.
Önce dairenin alanını bulacağım.
Karenin.
Önce karenin alanını bulacağım.
Evet.
Şimdi karenin alanını bulunca ne oldu? Hepsinin alanını buldum değil mi?
Evet. Evet.
Bana buralar lazımsa ne yapacağım?
Daireni alanını bulup kareden çıkaracağız.
Dairenin alanı.
Heh, dairenin alanını bulup kareden, dairenin alanını bulup kareden çıkaracağım.
Kareden çıkacak. Karenin alanı.
Heh, şimdi madem anladınız, hadi anlat bakalım.
Ben mi?
Evet.
Ama hocam niye bütün sorular bana denk geliyor?
Tamam anlat, ben sana yardım ederim. Hadi hadi kalk ayağa.
Hocam ben anlasam olur
Hocam başka kişiler
Tamam hadi
mu?
de var.
kalk ayağa hadi. Hadi hadi.
Hocam ben anlatayım. Şey mi?
Ne anlattın? Aynen ne anlattın?
Hocam siz en son dediniz ki e, şey dairenin çapını bulmak için ilk önce karenin etrafını hesaplıyoruz.
Tamam.
Ondan sonra kareyi daireden çıkartıp cevabı buluyoruz.
Kapat şu kapıyı. Yani o taralı alanı bulabilmek için ne yapacağız? Önce tüm karenin alanını bulacağız. Değil mi? Heh.
Daire.
Sonra dairenin alanından çıkarırsak taralı alanları bulmuş olacağız değil mi?
Hocam, hocam, hocam cevap yirmi iki mi?
Yani cevabı bilmiyorum.
Cevap yirmi iki.
Bu soruyu anlamanız için uğraşıyorum gençler. Yani önce şu da, taralı alanı bulabilmek için şu taralı alanı bulamazsınız.
Kareden.
Buralar çünkü geometrik bir yapıda değil. Yani bunu bulmamızın imkanı yok.